Benim zengin kapımı seçersen ölmeyeceksin zombi baba. Onu dinleme zombi baba. Benim fakir kapımı seçersen ölmeyeceksin nasıl?
Ben seni seçiyorum dafuq boom.
Tabii ki de sana katılıyorum zengin tralalero tralala. Kapını seçtim. Araba mı yoksa zombi elmas mı?
Çok zor ya. Hangisini seçsem ki bir toprak.
Hey, İçeriden değişik değişik sesler gelmeye başladı. Neyse la. Ben on bin elması tabii seçeceğim. Aha da. Elmasımı alabilir miyim? Bu kadar çok elması hayatımda ilk defa görüyorum la. Şimdi arabaya gidebiliriz arkadaşlar.
Aa, boklar ne? Aa!
Ana, bir tofaş sesimi duydum ne? <laughs> Bagisi var izleyin. Benim ise zengin tralalero tralalamın Lamborghini Urus'u, Bombardino Krokodilo. Zombi baba, Urus'un motoru ve tekeri eksik. Hemen parayı tamamla, vereyim onları sana. Ana, seni para gözle. Daha az önce bin elmas almıştım neyse. Yeter değil mi o para? Yeter yeter. Arkadaşlar hemen hızlıca motoru taktım. Tekeri taktım, tamam. Şimdi devam edebiliriz de kaputu kapatmayı unuttum la.
Vın vın, ölen sen olacaksın. Senin kapın yanlış.
Göreceğiz. Hı? dört artı üç mü? yedi mi eder? on üç mü eder? Tabii ki de yedi eder canım. Hiç on üç edecek hali mi var arkadaşlar ya? Değil mi yani? Yoruma yazın. yedi eder büyük ihtimalle. Hadi bakalım gidelim. Aa vallahi açıldı la. Hı, on üçü seçseydik hazin sonumuz gelirmiş arkadaşlar. İyi ki de seçmemişiz. Çok dikkatli olmalıyım. Ah, bu lavlar çok keskin. Ana bu Urus'un da frenlemesi ne kadar kötü arkadaşlar. Zombi baba sularımdan tırman. Ah teşekkürler tralalero tralala. Bir şey değil. Dikenlere dikkat et. Keşke şu dikenleri de kırsaydın dostum. Ana diken canımı yakıyorlar. Ah, oh be. Sonunda kapıya ulaşabildim.
Ya keşke dafuq boom'u seçmeseydim. Her yer ağ dolu. Ee, ah. Bir artı bir kaç eder? İki, otuz altı. Otuz altı etmez. İki eder. Vah kardeş. Otuz altı seçseymişiz. Ayı boyluymuşuz.
Küçük zombi devam et böyle dostum. Hadi bu kapı seni yaşatacak. Devam et.
Ama daha fazla dayanamayacağım dafuq boom.
Hayır küçük zombi, bunu başarmalısın. Eğer zengin tralalero tralala kazanırsa tüm parayı o alır.
Dayanacak takatim kalmadı.
Gel buraya. Dayan küçük zombi. Neredeyse son ulaşmak üzereyiz. Kahretsin. Arabası da epey yanıyor. Aa, daha fazla dayanmayacak. Aa.
Aa, bırak dedim beni.
Yardım edin lütfen. Zombi baba, acelemiz var. Görmüyor musun? Bir kapıyı seç. Küçük zombiye yardım et. Evet mi? Hayır mı? Ee, yardım edersem küçük zombi savaşı kazanabilir. Ama etmezsem de ölebilir. Aa, yardım edeceğim maalesef ki. Ana! Burası neresi la? Ee, ah, ah, ee, ah. Ana sonda pasta kokusu alıyorum, evet. Kesinlikle bunlar bir pasta. Da bu pasta benim ne işime yarayacak? Aa, bir saniye, doğru ya. Bu pastalar küçük zombinin sevdiği pastalar. Bunları yiyince kendine gelecektir. Bir an önce acele etmeliyim. Fazla vaktim kalmadı arkadaşlar. Küçük zombi, şu pastaları ye çocuğum.
İstemiyorum. Tazeymiş. Beni kurtarmış olabilirsin. Savaşımız daha bitmedi.
Göreyim seni. Neden bunu yaptın zombi baba, neden? Ana, o benim oğlum, ne tralalero tralala. Al şu elmasları. Sana daha fazla yardım etmeyeceğim, üzgünüm. Hey, ne yaptın lan? Geri seni gitti Lamborghini Urus. Sanki senin araban mıydı be? Bu seçtiğim kapı yavaştan bana yanlış gelmeye başladı arkadaşlar. Ana, bu pastaların arkasında kapı mı varmış la? Hiç görmedim la. Hani arkadaşlar, açıyorum. Oo, elindeki imkanları kullan ve çıkma. Hadi sene zombi baba, imkanlarını kullan ve çık. O blokları şimdi bana ver. Ee, ama o blokları almadan çıkamam ki. Çıkarsın anam, çıkarsın, çıkarsın. Ee, Allah kahretmeye, ben şimdi ne yapacağım? Sadece bu sandık var. Ee, İçinde de tahta mahta var. Bir sürü de örümcek ağası var. Arkadaşlar lütfen bana bir akıl fikir verin. Bu dört tahtayla şöyle bir çalışma masası yapsak. Ee, bunu da şöyle sandığın üstüne koysam ne olur? Hala çıkamıyorum. Aklıma bir fikir geldi. Bu örümcek ağlarını böyle keseceğim. Bu topladığımız ipler sayesinde yün yapacağım. Ana o yün ne de herhalde çıkarız arkadaşlar. Hemen şöyle iplerimizi koyalım. Ana iki tane yün yeter mi? Şöyle koydum. Vallahi tam yetti. İşte bu be, işte bu. Yeah.
Aa, iPhone mu? Android mi?
Küçük zombi biraz acele et. Zombi baba iPhone ve Android sorusuna geçti bile. Ne yapıyorsun sen?
Ee, buradan çıkıp atlayacağım. Ee, ee.
Sen keriz misin çocuğum? Dibindeki bloktan da atlayamıyorsun. Hemen şu blokları kır, üst üste koy.
Şöyle mi yapayım?
Tamam tamam yeter o blok sana. Hadi şimdi koy.
Aman be abi niye bu kadar bağırdın ki sana şimdi bak çıkacağım şimdi.
Hele şükür iki saatte çıkabildin.
Erkek adam iPhone'u seçer. Android'i ne yapayım ben be? Hadi şu telefonlara bakın.
Küçük zombi, iPhone senin neyine ha neyine? Android dururken.
Tahir abi ne yapıyorsun açıklayayım iyiyim ben de iPhone'cuydum.
İhanete uğrattın bizi küçük zombi. Tralala bir küçük zombiden uzaklaş. Ha!
Heh, son anda yetti dafuq boom sağ ol.
Devam et, sona ulaş ve hayatta kal.
Ee, bu dafuq boom nereden çıktı lan? Ne güzel ölecekti. Neyse şuradan iki üç tane iPhone alayım da satarım pazarda. Devam etmek zorundayım. Örümcek adam, Spiderman. Ana ikisi de zaten aynı şey değil mi la? Ben örümcek adamı seçeceğim.
Dur, seçme beni zombi baba. Eti, bu bizim akşam yiyeceğimiz mi yoksa? Evet Venom, akşam yiyeceğimiz, hadi yiyelim onu.
Ne yapıyorsun be? Yaklaşma bana. Örümcek adam. Sen bu Venom'u nasıl yenemezsin la? Filmlerinde demir sopa kullanıp yenebiliyordun ama.
Oğlum o filmdi film, bu oyun. Gel buraya, yiyeceğim seni.
Bak sana yeni iPhone telefon veririm.
Zombi babadan uzak dur Venom. Kanka uzaklaş, onu yok edeceğim. Sen de nereden çıktın Odin Dinton?
Ne yapıyorsun be? Ben de sana yardım edebilirim.
Sen hiçbir şey yapamaz zombi baba, git. Ya da yoktan bir şey yapabilirsin, örümcek adamı kurtar. Zombi baba çok dikkat et, bu lazerler çok tehlikeli.
He, tehlike mi? Tehlike benim göbek adımla.
Hayır, hayır. Örümcek adamımı bana ver. Aa! Beni tralalero tralala yolladı. Şimdi gitmem lazım zombi baba, hadi dikkat et kendine.
Sağ ol Odin Dindon.
Seni buradan çıkartacağım. Beni nasıl kurtardıysan bu görev bana düşer. Zombi baba takip et beni.
Öyle buradan gecikte bir çıkış var mı?
Tabii ki de var kanka. Tralalero tralala kapısı doğru kapıydı.
Emin misin la bundan? Eee? La burası neresi la?
Hiçliğin ortası işte. Hadi Allah'a ısmarladık. Gider beyin.
Nereye gidiyorsun la? Oğlum seni atacağım bir duvar mı bile yok.
Yok mu? <laughs> Önümüzdeki taş ne güne duruyor zombi baba.
Aa!
Aa, beni de Allah. Kanka taşıma kapasitem az maalesef, sen yüzeceksin karaya kadar. Of be.
Arkadaşım ben bu kapı sorularından sıkılmaya başladım. Bir diyorum. Aa!
Yardım et bana küçük zombi lütfen.
Ana Titan'ın payı kafa. Hücrede ne yapıyorsun la? O kim oynuyorsun yoksa?
Ne okeyi kanka? Dafuq Boom beni buraya kilitledi. Lütfen kurtar beni. O hiç de dışarıdan göründüğü gibi biri değil.
Elimde sadece toprak var. Nasıl çıkaracağım ki seni bununla?
Kazmayı görüyor musun bak? Hemen sağda.
Kazma mı? Kazma nerede la?
Hemen sağ köşede.
Dur bir benim sambur oluyor.
Ora değil, soluna bak.
Aa, bunu diyorsun sen.
Çıkmayı istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum tabii, senin hayatını kurtardım.
O zaman soruma cevap ver. Dafuq Boom'un üç titanını say bana.
Titan hoparlör kafa, Titan televizyon adam ve Titan kamera adam.
Aferin, doğru bildin. İşte anahtar.
Yaşasın, özgürüm artık.
Sen öyle san.
Özgürüm artık. Aa, o da ne? Aa!
Sana söylemiştim, benimle olursan kazanırsın diye.
Anne bu altından çok iyi oldu la.
<laughs> Küçük zombi.
Ee, Dafuq Boom. Oğluma ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım. Benim kapım doğruydu. Ne olduysa çıkarken ölmüş işte.
<laughs> Oğlumu sen öldürdün. Keşke onun kapısını seçmeseydin küçük zombi.
Terk et burayı zombi baba. Acımla beni yalnız bırak.
O benim oğlum be.
Toprağın bol olacak küçük zombi. Yattığın yer nur olsun inşallah. <laughs> Ben gidiyorum be.
Gitmeyin efendim, daha taze gelecekler vardı.
Benim işim bitmiştir. <laughs>
Çok üzülüyorum, elimde değil. <laughs> Arkadaşlar, küçük zombi keşke benim seçtiğim kapıyı seçmiş olsaydı, şimdi ölmüş olmayacaktı. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Tıklayıp izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.